Her kim sabah akşam 100 kere SUBHANALLAH ve hamdi okursa, men kâle SUBHANALLAH ve hamdi hîne yumsi ve hîne yusbihu miyete merratin. Sahih hadis, Müslim. Lem yet ahadun bi eftale mimma câ bihi İlla men kâle misle zâlike evzâde. Yani bir adam sabah akşam SUBHANALLAH ve hamdi okusa, 100 kere okusa, yarın kıyamet gününe o günün defteri açısından ondan daha faziletli hiçbir amelle kimse gelemez. Ancak onun kadar okumuşsa, yüzde o okumuşsa veyahut o 105, 110, 200, 1000, 1000'e kadar yolu var. 1000 tane okusa, özellikle sabah okusa, men kâle SUBHANALLAH ve hamdi hîne yusbihu elfe merratin, SUBHANALLAH ve hamdi 1000 kere okusa sabah, fakat iştera nefsuhu minen nâr. O gün canını cehennemden satın almış olur. Ve kâne âhira yevmi atikallah. Gününün sonunda Allah'ın azatlısı olur.